Arkadaşlar, bugün benim kanalımda ekstra motor oynayacağız. Hadi başlayalım. Şöyle başlıyoruz. Hemen. Ekstra motor. Arkadaşlar, motorlarınızın olduğu bir oyun. Yani üstüne göstereyim. Motorlarınıza burada şekil verebiliyor. Yani şekil dediğim motorlarınıza boya, desen, bu tarz şeyler verebiliyorsunuz. Benim seçeceğim ilk motorlar paramla, oyunun verdiği ilk parayla. Bu değil. Satın iki tane CG aldım. Bir tane PCX. Bir tane şu şekil bir hız motoru. İki de yarış motoru aldım arkadaşlar. Bugün oynayacağımız challenge. Bugün bir challenge yapacağım. Tek teker challenge. İlk challenge'ımızı şöyle başlayacağım. Siz söyleyin en iyi tek teker yapan motoru. İlk challenge'ımızı en hızlı motorumuzla yapıyoruz. Hemen bir dakika. Bir dakika, sesler falan. Hepsi kapalı. Bir dakika. Şuraya alsak bence yeter. Heh, tamam. Arkadaşlar, hızlı motorumuzla geldik. Bir dakika, burada teker olmaz. Burada teker olmaz. Yani hak yer gibi dersiniz sonra bir dakika. Bu pist olur. Başladık. Evet, gidiyoruz. Güzel. Güzel. Bunu bir de yolda deneyelim bakalım. Yolda. Yani şehir açık yolda yapması bizim için önemli asıl. Başladık. Evet. Düştü. Polise de yakalandık. Yani bu birazcık benim gözümde 3. Bakalım bir de bunu deneyelim. Bu onun birazcık daha yavaşı. Başlıyoruz. Yine yolda. Hatta burası aynı yol. Bir dakika, hız alıp deneyelim bir de. Onu saymayalım. Dur, bismillah. Aynen. Hadi şu mermerlere değdi diyelim. Onun da itirazını yaparsınız. Kaldırdım kaldırdım, gidiyoruz, evet. Evet. Gidiyor. Bayağı hızla çıktı, 200'lerdeyiz. Gidiyor. 100 bayağı yaptı. Gidiyor gitmekte olan. Hop.
Tamam, bu benim gözümde 10 üzerinden 7. 7. Peki, çünkü bundan daha ileri var. Şunu deneyelim hemen. Daha ileri olacağından eminim. Bir dakika, şu köprüyü hemen geçelim. Bir de bakalım. Aynen, bu egzozu falan güzel. O nasıl bir şey böyle? Üf. Adam arabanın üstünden güzel geçtik. Böyle manevralı yerlere geçelim. Geldik. Kaldır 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 kaldır. Bismillah. Diyerekten kaldırdık. Şöyle bir uçacağız. Buradan yeniden kaldır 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 kaldır. Hop. Yani bunun da hassasiyetini test ettim. Yani diğerlerinden aynen buna 9 veririm. Diğerlerinden bayağı iyiydi. Şimdi PCX'imizi deniyoruz. Yani PCX'den birazcık umutlu değilim. Çünkü ağır olduğu için tekere kalktığımızdan düşebileceğimiz bir korku var içinde. Ondan dolayı bir dakika. Bir dakika. Çeviriyoruz motorumuzu. Ve başladık. Kaldır kaldır kaldır. Bak, ağır olduğu için direkt düşüyor. Ama limanda olmaz ya. Şu limandan çıkışı yolunu bulmak lazım. Arkadaşlar, burada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bak yine çarptık ya. Ben buradan tek tekerle çıkarsın PC. Yok, çıkmadı. Yani PCX'e öyle uğraşmanız lazım. Bir gaz, bir teker, bir gaz, bir teker. Bak. Eğer düz düşseydi 10 üzerinden 7'yi hak ederdi. Ama 5 veriyorum. Evet. Yani evet, tekere kalkıyor. Şimdi asıl tek teker motoruna geldik. Yani bu işin uzmanı bu motor. Bundan daha iyisi yok diye düşünüyorum. CG bu ya, CG. Başlıyorum. Manevralı yerlerde hem de. Bakın nasıl. Görüyor musunuz? Nasıl gidiyor? İstediğimi yapıyor. Bak neler olsun şimdi düşerdi. Bir daha hop. Gördünüz mü polis, trafik polisi nasıl durdu? Tek teker ya. Biliyorlar yani. Motorun bunun için yapıldığını biliyorlar.
Üf. Bak burada benim birazcık gururumu kırdım be CG. Neyse bakalım. Tek tekere kalkacağım. Şeyden fırlayacağım, köprüden. Bakalım bir şey olacak mı? Çıkarken bir şey yok. Atladık. Hiçbir şey olmadı. Ah be, burada bozuldu bak. Hadi al bir şey tabana. Tabana değdir. Hop, az bir şey daha. Ayakkabının ucu yere sürtüyor. Neyse. Duvar varmış. Çık. İzleyin bak şimdi. Ayak bak, arkayı izleyin. Direktman motorun arka kısmına odaklanın. Ah, durun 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 durun. Bir daha. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Vurduruyoruz. Arkayı vurduruyoruz. <laughs> Yani bunu diğer motorlarda yapsak direktmen düşeriz. Bunu da göstereyim size diğer motorlarda yani. Ve arkadaşlar bu oyunda arkanıza bir arkadaşınızı koyabiliyorsunuz. Ve istediğiniz kadar tek tekerlek kalkın, hiçbir şey olmuyor kendisine. Of, durun şey yapacaktım arkadaşlar. Ekranda da görmüşsünüzdür, böyle tek tekere bir dakika bir geleyim hemen. Bir yandan ledlerimizi yakalım. Aa gitmiş. Led modu gitmiş. Ha. Bak tek tek tekerdeyim ya, bir anda hop böyle kaldıracaktım, duvara değmeyecektim. Olmadı. Ben onu bir daha deneyeceğim. Hop. Abi çarpmasam bir ya. Kalk tek tekere. Hadi Haso. Uy. Kaskı sıfır geçti arkadaşlar. Hadi buna şu harekette güzel bir like atar mısınız? Ne olur ya. Yani şu kadar güzel bir hareket yap. Bir de bunu iç moddan deneyelim mi? Bakalım. Ya, kaç tekere baboş.
Hop. Olmadı. Duvara yakın olman çünkü iç mod birazcık sıkıntı. İç mod ne olursa olsun birazcık sıkıntı. Bunu birazcık daha hızlı sürerek deneyeceğiz. Bir de iç moddan teker de bayağı zor. 1, 2, 3. Yani gördüğünüz gibi. Yani ya motordan düşüyorsunuz ya da tekere bırakıyor. Yani bunu tam ortalamak birazcık zor. Bir de böyle bir şey var. Onu kesinlikle iç moddan yapmayın. Yoksa sonunda böyle olur. Ben hemen size dış moddan göstereyim. Zaten dış modda ne kadar güzel oluyor değil mi? İç moddan olmaya. Ya. Ya. Bakın. Ne, sağ sol böyle yaparsak olacağı var. Bir de bakın şunu da göstereyim arkadaşlar size. Ya, lastik yapıyoruz yani bunun olayı bu. Ama o CG'nin patlayan egzoz benim çok hoşuma gidiyor. Ve lastik yakarak çok koyu bir mod da alabiliyorsunuz da. Burada bir sıkıntı var galiba. Neyse. Şimdi arkadaşlar ön tekerle lastik yakacağız. Evet, ön tekerle başlıyoruz. Gördünüz mü ön tekerin lastiğini nasıl yandı? Arkada da izi var zaten. Uy, bu güzeldi. Dur, onu öğrendiğimiz iyi oldu bak şimdi. Ay. Hadi iç mod. Bismillahirrahmanirrahim. Ay düştü. Düştü. Çok fena düştü. Geliyor, gelmekte olan. Çarpacağım diye bayağı korkmaya başladım. Evet, çarptım. Ben böyle moda geçersin o moda. Neyse, hızımızı alalım bayağı bir.
Evet, hızımızı aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Ay polis. Bak tam benim peşime takıldı. Nasıl geçti o polisi? Bakalım amcayla oyun oynayacağız şimdi. Hani nerede amcalar ha? Geldi amcalar. Kaç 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 kaç. Polis amca, polis amca. Bir tane daha orada var. Peşime düştüler amcalar. Amcalarla kalkarım ben tekere lay. Oğlum CG'ye gel, CG moduna girdim mi challenge bak her şeyi unuttum. Aklıma şimdi geldi. Neyse arkadaşlar, CG 10 üzerinden 10. Hemen şimdi öbür CG'mizi deneyelim. CG adamı kendine bağlıyor ya. Buna şimdi modifiye falan yapmadım. Size burada ikinci oyuncuyu almayı göstereyim. Böyle alıyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Yani ben kızım olsun. Polis alayım arkama. <laughs> Amcayla tur. <laughs> Yani CG'de alabilirsiniz. PCX'de alabilirsiniz. Yarış motorunda alamıyorsunuz. Düşecek gibi bir hissiyat veriyor galiba. Yani arkalı olan motorlar daha çok şu şekil yani. Şurada, şu arkalı olan motorlarda. Şurası olan motorlarda bıçak oluyor arkadaşlar. Şimdi öbür CG'yi deniyoruz. Mesela kupta da oluyor. Kubu da göstereceğim size. Diğer motoru da göstereceğim. Onlar bedava gel. Hop, amcayla tek teker show. Vay, bu CG daha güzel asılıyor bak tek tekere. Belki işin soru şudur. Hani CG'ler yavaş gidiyor ya. Yavaş giden motor daha güzel mi kalkıyor acaba? Diyeceğim de CG de biraz, CG de hızlı gidiyor ya. Yani CG zaten arabaya çarptık yani. Çünkü CG'nin bak yarış motoru üretimi hız yapmak, hızlı gitmek. O tür motorları. CG'nin üretimi hani hava atmak. Yani o CG'nin olayı bu. Yapılışı buna dayanılarak yapılmış zaten CG. Mesela PCX. O diyor ki benim diyor benzinimi doldur diyor. Sen ne diyor yol kat edelim diyor. Yani PCX'ine doldur dolduracağına. İstiyorsan arkana bir iki tane arkadaşını al, yani iki kişi alacak kadar geniş bir PCX. Üç kişi. Ve bir tane arkadaşını al. Yollara koyalım. Onun olayı o. Şimdi anlatırken tekere kalkmışız. Hemen amcayla polis amcayı tekerimize asılıyoruz. Abi, ayağımın kolu bayağı sürttürdü. Polis amcayla beraber. Wow, wow.
Kalkıyoruz, tekere asılıyoruz. Hop. Hop. Bak şimdi şu an kalkacağım böyle böyle gideceğim. Hani bunu CG'den başka motor yapamıyor benim bildiğim. Ha bak, bak sıfırdayım. Tekere asılıyorum gidiyorum. Bunu bir tek CG yapar yani, anladın mı? Dur tekerim düştü. Asıl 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 asıl. Git. CG işte bu CG. Alın CG. Gidiyor, motorun olayı bu. Düşmeyecek, bayağı bir tutacak diye emin umut ediyorum. Hadi bakalım. Bir şey çarpmazsa bayağı tutar. Ama bir şey motora yön verirse tutar. Bakın burada bu tür yerlerde çok istemiyor. Küçük küçük. Amına soktuğumun arabası. Bu nasıl bir araba kullanışı ya? Yoldaki her boku deviriyorlar ya. Onlar yüzünden oldu oldu olacak. Maalesef bunlar 200-300 yaparız. Yol bayağı düşse. Şu an 100 yaptık. 200'e doğru gidiyoruz hedefimiz. 300 diye hedefledim ben kendi kafamda. Bayağı zor kurtulduk. 200'deyiz. Hadi be 300. Hadi. Hadi yol bitmeden. Hadi. Yes be. 300 arkadaşlar, 300. 300 tamamdır. 10 üzerinden 11. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.